Senden önce ölmek isterim. Gidenin arkasından gelen, gideni bulacak mı zannediyorsun? Ben zannetmiyorum bunu. İyisi mi? Beni yaktırırsın. Odan da, ocağın üstüne korsun. Kavanoz camdan olsun, şeffaf, beyaz camlar olsun ki içinde beni görebilirsin. Fedakarlığımı anlıyorsun. Vazgeçtim toprak olmaktan. Vazgeçtim çiçek olmaktan. Senin yanında kalabilirsin. yanında seni. Sonra sen de ölünce kavanozuma gelirsin. Ve orada beraber yaşarız. Külümün içinde külü. Ta ki bir savruk gelin yahut vefasız bir torun bizi oradan atana kadar. Ama biz o zamana kadar o kadar karışacağız ki birbirimize atıldığımız çöplükte bile zerrelerimiz yan yana düşecek. Toprağa beraber dalacağız Ve bir gün yabani bir çiçek bu toprak parçasından nemlenip filizlenirse sapın ikiye Biri de ben. Ben daha ölümü düşünmüyorum. Ben daha bir çocuk doğuracağım. Hayat taşıyor içinde. Kaynıyor karım. Yaşayacağım ama. Ben ölmeye kadar da bu seni herhalde Hapisten çıkmak ihtimali var mı bu günlerde?